Kemal'e suikast girişimi on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı. Laik Cumhuriyet rejiminden memnun olmayan bazı muhalif gruplar, özellikle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasıyla muhalefeti artırmış, hatta Kemal'i ortadan kaldırmayı planlamışlardır. İlk olarak Ankara'da yapılması düşünülen suikast planı, Kemal'in yedi Mayıs on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihleri arasındaki Batı Anadolu gezisi sırasında İzmir'de öldürülmesi amacıyla planlanmıştır. Suikast için Ziya Hurşit, Laz İsmail, Şükrü Bey ile Eskişehir milletvekilleri Arif Bey, Gürcü Yusuf ve Çopur Hilmi gibi pek çok kişi görevlendirilmiştir. Ancak gezinin bir gün gecikmesi nedeniyle suikastçılar kaçıracak kişi olan Giritli Şevki'nin durumu İzmir Valiliğine bildirmesiyle bu girişim başarısız olmuştur. Kemal, on dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda bu olayla ilgili olarak, "Bu alçak girişimin benim şahsiyetimden çok, Yüce Cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelere yönelik olduğuna şüphe yoktur. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır." demiştir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın önde gelen isimleri Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele beşinci de tutuklanmış, ancak olaya karışmadıkları anlaşılmış ve serbest bırakılmışlardır. Öte yandan suikast girişimini hazırladığı tespit edilen eski Maliye Bakanı Cavit Bey'in de aralarında olduğu İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin eski üyeleri ülkeden tasfiye edilmiştir. Suikasta karışan suçlular İstiklal Mahkemelerinde yargılanmıştır. Dikkat! İstiklal Mahkemelerinin görev aldığı son gelişme İzmir suikastı olayıdır. Unutma! İstiklal Mahkemelerinin görev yaptığı olaylar. T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalara karşı, asker kaçakları ve casusluk faaliyetleri yürütenler için, Tekalif Milliye emirlerinin uygulanması sırasında, Sagir olayı sonrasında Hintli İngiliz ajanı Sagir'in idamı, Şeyh isyanı sonrasında, İzmir suikastı sonrasında son kez. Sorular ve cevaplar. birinci Kemal'e suikast girişiminin nedeni nedir? Laik Cumhuriyet rejiminden memnun olmayan muhalif grupların muhalefetini artırması ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması. İkinci suikastın ilk olarak nerede yapılması planlanmıştı? Ankara'da yapılması düşünülmüştür. Üçüncü suikastın hangi tarihlerde gerçekleşmesi planlanmıştır? Kemal'in yedi Mayıs on beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihleri arasındaki Batı Anadolu gezisi sırasında. Dördüncü suikast girişiminin başarısız olma nedeni nedir? Gezinin bir gün gecikmesi nedeniyle suikastçıların kaçıracak kişi olan Giritli Şevki'nin durumu İzmir Valiliğine bildirmesi. Beşinci Kemal, suikast girişimi hakkında ne demiştir? Bu alçak girişimin benim şahsiyetimden çok, Yüce Cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelere yönelik olduğuna şüphe yoktur. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.